O zaman bu ne doktor? Madem ölüm nedeni belli.
Ya adam daha yeni ayaklanmaya başladı. Kaç zamandır yatalak hasta. Morluk da olur yara da.
Olan biten her şey normal yani. Öyle mi? Yangın, Meral hemşirenin birden ortadan yok olması.
Meral hemşireyle ne alakası var? İzin alıp gitti o.
Ben o gün oraya niye geldim biliyor musun?
Nereden bileyim Savaş?
Hemşire beni aradı. Bekliyorum dedi. Gittiğimde yoktu. Sen ne izin almasından bahsediyorsun doktor?
Hemşire seni niye arıyor anlamış değilim.
Arif Akça bir şey söylemiş. Önemli bir şey. Ama ne hikmetse sonrasında...
Paranoyak olmaya başladın Savaş.
Babamı en son ne zaman ziyaret ettin sen doktor?
Allah Allah. Sanki hiç derdim yokmuş gibi bir de.
Niye bugün geldin? Bu da mı tesadüftü?
Zaten canım burnumda. Klinik kapatılacak mı belli değil. Bir de seninle uğraşamam.
Meryem'in yanından uzaklaş, aç şu telefonu.
Meryem'in yanında değilim Oktay.
Niye ortalığı karıştırıyorsun? Adam gibidir.
Efendim?
Haldun Kozancı'yı niye sıkıştırıyorsun? Ne bulacağını sanıyorsun?
İşimi yapıyorum ben. O sana laf yetiştirmeden önce ihmal davasında ne diyeceğini düşünsün bence.
Dava falan açmayacaksın.
Ben müvekkilim için ne gerekiyorsa onu yapacağım. Hani yalvardığın, ne olur avukatı ol dediğin müvekkilim.
Melis, bana diklenme. Çok kötü olur.
Ne yaparsın? Ezip kaçar mısın Oktay? Eğer bunun altından da sen çıkarsan Oktay.
Melis, iyice paranoyaklaşıyorsun. Senin için çok kötü olur. Bunu kafana sok.
Beni de mi öldüreceksin? Gel öldür Oktay, gel öldür. Ne var Oktay, ne var? <laughs> Yok canım, kusura bakma. Yok, yok yok, bir problem yok. Sen gelince benim bütün sıkıntılarım bitecek zaten. Yoldayım. Çok az kaldı, geliyorum ben de.
Al kuzum. Daha iyi misin ha?
Eczacıyı da çağırttık. Gelir birazdan.
İyiyim ben. Dışarı çıkacağım biraz. Nefes almam lazım. Yalnız kalayım. Selma, bir kalem kağıt getirebilir misin?
Kalem kağıt. Ne yapacaksın?
Boş ver. Tamam bak iyiyim işte. Azıcık oturacağım şurada, hadi git sen. Savaş Bey, Yurdal Bey'in misafiri.
Kim olursa olsun.
Ne oluyor ya? Allah Allah. Allah'tan derin var da yabancıya mahcup olmuyoruz. Ben sana kapı çalmasını öğretemeyecek miyim oğlum?
Pardon Derin.
Ben de sana uğrayacaktım.
Bize biraz izin verir misin?
Hı hı.
Kızım. Oğlum bu nasıl muamele kıza be? Ha? Senin hiç mi terbiyen kalmadı?
Terbiyem kalmasa şimdiye babamla dönüşü olmayan bir yola girmiştim bile. Merak etme.
Canım, arabada ceketim kalmış. Bana onu getirebilir misin?
Çocuklardan birini göndereyim.
Sen alsan daha iyi.
Haldun Kozancı niye geldi buraya?
Soruya bak ya. Kaç yıldır arkadaşım benim. Ziyarete gelmiş. Ne var bunda yani?
Baba beni oyalama.
Ya adamın bin türlü derdi var. Hastanesiyle sıkıntısı var. Benden yardım istemeye gelmiş.
Niye senden yardım istedi?
Yahu öbür insanlar niye benden yardım istiyorsa o da o sebepten yardım istiyor işte.
İyi. O zaman bana da bir yardımın dokunsun.
Buyur.
Haldun Kozancı kliniğinde bir Meral hemşire vardı. Onu bul.
Tövbe tövbe ya. Haldun'a sorabilir.
Sordum. Rengi attı. Yüzü değişti. Aynı senin gibi. O da sana sormamı söyledi.
Ne işin var senin bu kadınla?
Bana bir şey söyleyecekti. Buluşacaktık. Ama sonra puf. Bir anda ortadan kayboldu.
Ne konuda?
Meryem'in babası.
Sen şu meseleyi bana bir baştan anlat hele.
Ne oldu? O kızın peşini bırakacaksın falan yok mu?
Merak ettim.
Sen işine gelmeyen hiçbir şeyi merak etmezsin. Sen bildiklerini anlat, ben de anlatayım.
Ya yani ben bir şey bilsem.
Peki. Arif Akça konuşamıyordu. Uzun zaman sonra bir şey söyledi. Meral hemşireye.
Ya sana ne?
Adam benim davamla ilgili bir şey biliyor olabilir. Sevinç'in kazasıyla ilgili. O yüzden aradı beni hemşire.
Oğlum sen açık konuşsana. Açık konuş, açık, açık.
Adam ölmedi. Bence öldürüldü.
Aa, şu işe bak ya. Yani herifin biri bir yerde nalları dikiyor, geliyor derdi beni buluyor arkadaş. Yani. Azrail miyim ben bana soruyorsun? Ama çok istiyorsan ben sordururum hemşireyi.
Sordur sordur. Ben de seni sorduruyorum ama onu da bil. Haldun meselesiyle bir alakan varsa çıkar ortaya yakında.
Daha sonra konuşsak olur mu?
Tabii ki.
Ya şu bizim savcı var ya, sonunda yaptı hatayı. Artık bizim zamanımız.
Anlamadım.
Eğer düşündüğüm şeye sebep olduysa kurtulduk heriften. Geçmiş olsun. Gel Rıza, gel gel. Senin beceremediğini yine ben kendim becerdim be. Tuttum savcının kuyruğundan.
Nasıl efendim?
Sağ olsunlar, taksit taksit anlattılar. Savcı, Savaş, aldın. Ama savcı da savcıymış ha, bakma sen. Tehlikeli adam.
Hiç öyle de görünmüyor efendim.
Görünmeyenden korkacaksın. Adam kendini savunmak için neler yapmış neler. Hani derler ya, melek yüzlü şeytan.
Ben tam anlamadım efendim.
Gerek yok anlamana. Şu Haldun'un kliniğinde Meral Hemşire diye birisi varmış. Sen bana onu bul, yeter. Savcının sırrını o biliyor.
Sırrı
Sır nedir biliyor musun Rıza?
nedir efendim?
Sır dediğin insanoğlunun kulpudur. İnsan sırrından tutulur. Hep savcı bizim sırrımızı bilecek değil ya. Ha? <laughs> Sen şu işlere bak da.
Tamam efendim.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz. Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.